Selamun aleyküm arkadaşlar. Koma Fast Food sonunda yeni sunucuyu duyurdu. Yeni sunucu geliyor arkadaşlar. Böyle on yedi sıfır dörtte yani on yedi Nisan'da saat onda gelecek. Türkiye saatiyle büyük ihtimal on iki olur diye düşünüyorum. Yanlış düşünmüyorsam öyledir büyük ihtimal. altı günümüz var. Perşembe gününe geliyor on yedisi. Böyle üç yeni sunucu kapısını açacak diyor. Bizimkinin ismi Zeperi. Ne demek bilmiyorum ama fena bir isim değil. Özellikler: cömert ganimetler, balık yapboz sandığı, süper taş dropları, hasat bayramı, çiçek çocuklar etkinliği olacak diyor. Çok güzel çiçek çocuklardan artılı lider çıkarıp rahat bir şekilde kasabileceğiz. Balık yapbozundan güzel paralar kasarız. Madalyamızı, yüzüklerimizi falan çıkarırız. Onun dışında dikkat etmeniz gerekenler, sunucuya erişmek için doğrulanmış bir e-posta adresi kullanmalısınız diyor. Yeni sunucuya ilk erişimde diğer sunucular bunlardan etkilenmez. Yeni hesaplar için özel bir doğrulama süreci başlatabiliriz diyor. Kafanız karışmasın. İstemciniz veya bağlantınızda bir sorun yok. Ayrıca yeni sunucularda çırak sandıkları ve genç kahramanlar silahları devre dışı bırakıldı. Yani genç kahramanlar silahları yok, çırak sandıkları da yok. Zor bir sunucu olacak ama etkinlikler de olacak. Ama her şeyin de değeri olacak. Yani dolunay düşürüp bunu app kuponu karşılığında satabiliriz. Yapbiler falan değerli olacak. App'ler falan değerli olacak. Yani her şey para da edecek. Güzel bir sunucu olacağını düşünüyorum. Diğer etkinlikler zaten burada diyor Hasat Bayramı on yedisinde direkt başlayacakmış. Çiçek Çocuklar etkinliği burada başlayacakmış. Hasat Bayramı ne oluyor? Büyük ihtimal şey oluyor. Yumurta herhalde. Paskalya da var çünkü. Binicilik zorluğu. dört kilometre taşına ulaşabileceğiniz bu zorluğu tamamlayın diyor. Kilometre taşı sıfır dört sıfır beş tarihine kadar bir normal at al diyor. üç x unutma parşömeni ve bu ış-, ışınlanma yüzüğü elde edersin diyor yani hediye olarak. At almak da kolay zaten. At madalyonu düşürüyorsun yirmi beş levelde. Gidiyorsun atını seyisten alıyorsun. Unutma parşömeninde atın levelini seri bir şekilde arttırabiliyorsun. Yani şey gibi düşünün. Direkt sıfırlıyor yani. Direkt istediğiniz gibi at görevi yapabiliyorsunuz. Işınlanma yüzüğü de veriyor. O da güzel. İkinci kilometre taşı. Bir savaş atı alın ve üç x unut parşömeni yüz kaplan parası elde edin diyor. Yani savaş atı da büyük ihtimal atı zırhlayacağız büyük ihtimal. Bu da asker at. Atı askerleyeceğiz. O da elli x M iki yüz elli kaplan parası veriyor. Onun dışında güçlü bir savaş atı alın. Bu herhalde atın askerin de üstü. Yani yirmi bir levelin üstü herhalde. Bunu tam anlamadım ama herhalde atın yirmi birin üstünde de çıkıyor ya. At yirmi level atlatıyoruz. Herhalde onu diyor galiba. elli x M beş kırmızı Granks Premium asil çim ve beş yüz kaplan parası veriyor. Onun dışında kilometre taşlarına birbirinden bağımsız olarak da ulaşabilirsiniz. Örneğin ikinci kilometre taşına ulaşmak için birinci kilometre taşını zamanında ulaşmanız gerekmez diyor. Görev sıralaması. Ana görevleri, yan görevleri ve biyolog görevlerini tamamlayarak yeni sunucularda sıralama puanları alırsınız. Mevcut sıralamanızı GameForce istemcinin üç noktalı menüsünde görebilirsiniz. Sıralama listesi sıfır bir sıfır altı tarihine kadar mevcut olacak ve birden ona kadar sıralamaya girerseniz ödül alacaksınız. Birinci sıra altmış günlük ateş ankası yani altmış günlük Rain, altmış günlük kahramanlık madalyası, sekiz tane yedi günlük premium dükkan, büyülü taş, usta kuşağı, ikinci de yine bunlar abi gördüğünüz gibi, üçüncü bu, dördüncü de bunlar alıyor.
Server Fist, Yumurta Bayramı, Pascal'le var zaten. Onun dışında Maymun Lord'unu yen diyor. Sizi bekleyen meydan okumalar ve ödüller. He, bu arkadaşlar şey, Server Fist'ler, yani ilk maymun lordunu öldüren kişi on beş günlük ateş ankası alacak. Yağma kartı, usta kuşağı. Onun dışında yavrucuk alacak. İşte ikincisi bunlar, üçüncü bunları alacak. İlk Razadör'ü kesen bunları alacak. İlk Nemere'yi kesen bunları alacak. İlk Jotun'u kesen bunları alacak. Yani birinci, ikinci, üçüncü kesenler. Zodyak Tapınağı'nın otuz dört katını ilk tamamlayanlar bunları alacak. İlk ejderi kesenler bunları alacak. İlk Hidra'yı kesenler işte Z C Sürgün, Z C Razadör, Z C Nemere, Z C Efsun Orman, Sürgün, T S, M S. Bunlar arkadaşlar ilk yüz yirmi seviyeye ulaşanlara bu ödülleri veriyorlar. ellinci katı tamamlarsan bunları Yılan Tapınağı, Alastor, Alastor zor. Yani yeni sunucu böyle arkadaşlar. Yorumlarda bekliyorum. Yeni sunucuya başlamayayım mı, başlamayayım mı? Biraz app'le de başlayabiliriz. App'siz de oynayabiliriz. App'siz nasıl gelişeceğini, nasıl para kasılacağını gösteririm sizlere. Çünkü benim şu anda çarım kasılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sunucusunda. Zihinselim kasılıyor doksan beşe doğru ve yüz beşe doğru da kasılacak. O kasılırken ben içerik çıkarmakta zorlanıyorum. Yeni sunucuya gir, video çek, yayın yap derseniz gireceğim. En azından birkaç video oynarız veya birkaç hafta oynarız. Orada kastığımız paralarla app kuponu toplarız. Bunu da arkadaşlar da kullanırız diye düşünüyorum. Ve bizim için de bir heyecan olur. Kanalın gelişimi açısından güzel olur diye düşünüyorum. En azından çark kasarken kanal boş kalmaz. Yeni sunucu bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Oynanır mı oynanmaz mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada sıfır üç sıfır beş tarihinde de Twitch Drop olacak. Twitch Drop'ta Twitch yayıncılarını izleyerek oradan drop elde ediyorsunuz. İşte Manu veriyordu mesela, yüzük veriyordu, kahramanlık, kahramanlık ne verir şu an tam belli değil ama güzel ödüller verir diye düşünüyorum. Oynarız diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz yeni sunucu hakkında? Yorumlarınızı bekliyorum. altı gün sonra açılacak, başlarız diye düşünüyorum. Sizden de fikirlerinizi bekliyorum. Açıklama kısmına ve yorumlara da forumun linkini bırakıyorum. Oradan gelip okuyarak detaylı bir şekilde her şeyi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi de bekliyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu sunucuda da inşallah videolarımız gelecek, devam edecek. Arkadaşlar da serimizi izlemeyi unutmayın abi. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.